Merhabalar sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Ben hepinizi ayrı ayrı çok özledim. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu arada öğretmenlerinizle konuştum. Her biri ayrı heyecanlı ve sevinçler uzaktan eğitim süreci için. Sizler de konuştunuz zaten. Ben de size bu uzaktan eğitim sürecini nasıl daha verimli hale getirebiliriz, nasıl daha verimli çalışabiliriz ile alakalı bir video hazırladım. Dilerseniz başlayalım. Bunlardan birincisi verimli bir uyku düzeni. Yaşı kaç olursa olsun her öğrenci günde 8 saat uyumalıdır. Lütfen bu uzaktan eğitim sürecinde uyku düzeninize dikkat edin. Gün içerisinde aynı saatlerde uyuyup aynı saatlerde uyanın ki zihniniz yenilensin, yeni öğrenmiş olduğunuz bilgileri işleyebilin ve aynı zamanda dikkatinizi de eğitim sürecinde sürdürebilin. Şimdi size iki tane resim göstermek istiyorum. Birinci resmimiz bu. Buradaki çalışma ortamına lütfen bakın. Bir yandan bilgisayar açık, kahve ya da çay bir yandan var. Test kitapları var, kitaplar var, kalemler dağınık bir şekilde masanın üstünde, cep telefonu var orada bir tane ve gerçekten benim çok gözümü yoran bir görüntü oldu. Böyle bir masada sizce çalışan kişi dikkatini sürdürebilir mi ya da verimli çalışabilir mi? Evet, verimli çalışmak noktasında güçlük yaşar. Çünkü gerçekten hem çok göz yoran hem de çok fazla uyarıcının olduğu bir masa. Bir de şu masaya bakalım hep birlikte. Evet, burada yine bilgisayar açık dikkat ettiğiniz gibi. Onun dışında kitap açık, not tutmak için bir defter var, kalemler var ama her şey yerli yerinde düzenli. Böyle bir masada kişi çok daha rahat bir şekilde dikkatini sürdürür, çok daha verimli bir şekilde çalışır. Sizden de ricam şu, bu süreçler içerisinde çalışma alanınızın düzenli ve temiz olmasına lütfen dikkat edin ki dikkatinizi sürdürebilin, verimli bir şekilde çalışın. Aynı zamanda ev içerisinde kendinize bir çalışma alanı belirleyin ve hep o alanda ders çalışmaya özen gösterin. Bu bir yatak, bir koltuk, bir kanepe olmasın, bir masa olsun. Çünkü yataklar ya da kanepeler uyumak, uzanmak için varken masalar çalışmak için vardır. Bu bir daha birazcık da bu vücut sisteminizi korumakla alakalı bir şey. Belinizin açısından kaynaklı olarak çok daha rahat uykunuz gelebilir, dikkatinizi sürdüremezsiniz, aklınız uyumakta olabilir, müzik dinlemekte olabilir, daha rahat etkinlikler yapmakta olabilir. Ondan kaynaklı olarak lütfen bir çalışma masasında belirlemiş olduğunuz bir alanda çalışın. Bunun dışında masanızda dikkat dağıtıcı unsurları da barındırmayın. Telefon ya da poster gibi ya da daha farklı imgeler gibi. Dokümanlarınızı ve kitaplarınızı düzenleyin. Dersiniz başlamadan öncesinde bir 10 dakika öncesinde her eşyanızı, defterinizi, kaleminizi, kitabınızı ayarlayın ve çalışma masasına o şekilde oturarak başlayın ki aradığınız her şey gerektiği anda rahatlıkla bulun. O esnada dikkatiniz dağılmasın. Tam öğretmeniniz bir şeyden bahsederken "Aa, neredeydi işte, alayım da onu" gibi farklı bir durumun içerisine girmeyin.
Bir diğer maddemiz de çalışmalarımızı yapılandırmamız. Bunlarla alakalı olarak da yapmanız gereken şey derslerde vurgulanan önemli kısımlarla alakalı notlar almak. Çünkü dinliyorsunuz, görüyorsunuz, öğretmenlerinizin anlattığını sindiriyorsunuz ama bir yandan da bunlarla alakalı notlar almak bilginizi kalıcılaştırıyor. Renkli kağıtlar kullanabilirsiniz, renkli defterler kullanabilirsiniz, renkli kalemler kullanabilirsiniz. Böylece hem sürecin içerisinde siz kendiniz de bulunursunuz hem de aldığınız bilgiyi daha uzun bir şekilde biriktirmek için hafızanıza yardımcı olursunuz. Her şeyi motomot bir şekilde not alamazsınız tabii ki ama önemli olan durumlarla ve konularla alakalı lütfen anahtar kelimeler özeti çıkartın. Videoları 5 dakikada bir durdurup aklınıza neler kaldığını lütfen not alın. Kendinize sorular sormak da öğrenmelerinizi kalıcılaştırmak için güzel bir yoldur. Bugün neler öğrendim, bu öğrendiklerimin gerçek yaşamla bağlantısı ne ya da bunlarla alakalı sorular hazırlarsam hangi soruları hazırlarım gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda gerçekten sorular yazın. Bugün neler öğrendimle alakalı sorular yazın kendinize ve bu soruları cevaplandırın. Sonrasında da öğretmeninizin vermiş olduğu ödevleri de yanıtlayarak çok daha güzel bir öğrenmeyi pekiştirmiş olursunuz. Bir diğer önemli husus da zaman yönetimi. Bu sadece uzaktan eğitim süreciyle alakalı değil, hayat içerisinde edinmemiz gereken en önemli becerilerden biri aynı zamanda. Hem saatlerinizi, hem molalarınızı, hem de diğer vakitlerinizi planlayın. Ben sizin için şöyle bir tablo oluşturdum. Uyku, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, uzaktan eğitimde geçen zaman ve ev ve aile içi sorumluluklarla alakalı. Günlük sürelerinizi siz kendiniz biliyorsunuz çünkü her öğrencinin değişir. Öğle yemeği saati, akşam yemeği saati, ev içerisindeki sorumlulukların saati. Fakat ben uykuyla alakalı olan kısmı yazdım. Lütfen siz de kendinize böyle bir planlama oluşturun. Gün içerisinde bunlara ne kadar vakit ayırdığınızı önceden bir görüp tartmış olun. Önümüzdeki hafta için mesela düşüncelerinizi önce gözden geçirmekle başlayabilirsiniz. Yapmak istediklerinizin neler olduğunu, aynı zamanda da yapmak zorunda olduklarınızın neler olduğunu bir liste halinde yazarsanız süreci çok daha iyi bir şekilde yönetmiş olursunuz. Zamanla alakalı gerekli planlamaları yaptıktan sonra da zamanı geçirme şeklim beni mutlu ediyor mu? Amacı olmayan durumlara harcadığım zaman ne kadar? Çalışma için ayırdığım zamanı gerçekten çalışmak için kullandım mı gibi kendinizi kontrol eden sorular sorun lütfen. Bu soruları cevaplandırın. Eksik olan yönleriniz varsa bunları nasıl güçlendirebiliriz noktasında birlikte çalışabiliriz. Lütfen bana geri dönüş sağlayın. Sonrasında da eğer hani herhangi bir durum yoksa gerçekten planlamış olduğunuz şekilde ilerliyorsanız da lütfen kendinizi takdir edin bu süreçlerle alakalı.
Bir diğer konuysa şu, hani sizlerden sık sık duyduğum bir şey olduğu için bunu paylaşma gereksinimi duydum. Bir şeyin o an yapmam gerekli mi, yapmam gerekli değil mi karar veremiyorum cümlesi var. Onu da şu şekilde ilerleyebiliriz. Acil ve önemliyse hemen yap. Acil değil, aynı zamanda önemliyse ne zaman yapacağına karar ver. Yani yine bir planlama yap. Acil ve önemsizse, gerçekten hani o esnada bunu yapmanın amaçlı bir durumu yoksa ve önemsizse de eleyebilirsin. Ama acil değil, aynı zamanda da önemli değilse yapmanına da gerek yoktur. Peki planlı çalışmanın bize ne gibi getirileri olacak? Aslında birçok getirisi var. 5 tanesini şöyle inceleyebiliriz. Zaman noktasında kesinlikle çok yararlı olacaktır. Zaman daha verimli kullanırsınız. Konu yetiştirememe gibi bir riskiniz olmaz. Aynı zamanda denge noktasında size yardımcı olacaktır. Sadece sevginiz değil, dengeli bir şekilde tüm dersleri çalışırsınız. Matematik çalışmayı çok seviyor olabilirsiniz. Ama sosyal bilgileri de böylelikle boşlamamış olursunuz. O noktada da kendinize odaklamış olursunuz. Süreklilik noktasında çok önemli. Çünkü beyin bir bilgiyi işlemesi için, daha kalıcı hale getirmesi için sürekli olarak ona maruz kalması gerekiyor beynin. Sadece sizinle değil, böylece her gün çalışmış olursunuz planlama yaptığınızda. Kararsızlık noktası bir diğer önemli nokta. Hangi derste çalışsam, sabah mı çalışsam, akşam mı yapsam gibi kararsızlıklar yaşamazsınız. Bu da gerçekten çok önemli. Erteleme davranışı da ders çalışma noktasında verimliliği azaltan noktalardan biri. Çalışmayı ertelememek gerçekten çok önemli. Yarın çalışırım, şu müziği dinleyeyim sonra çalışırım, arkadaşımla konuşayım sonra ödevimi yaparım gibi cümleleri kurmazsınız eğer planlı bir şekilde çalışırsanız. Bir de bütün bunların dışında bu uzaktan eğitim sürecinde lütfen ailenize zaman ayırmayı unutmayın. Aile içerisinde derslerden, okuldan ya da gün içerisindeki ödevlerinizden başka noktalarda konuşabileceğiniz bir 30 dakikalık, bir saatlik bir zaman dilimi ayırın kendinize. Sanattan konuşabilirsiniz, spordan konuşabilirsiniz, isteklerinizden, duygularınızdan konuşabilirsiniz. Fakat derslerden başka noktalardan da konuşabilecek bir zaman belirleyin. Hepinizi öpüyorum ve çok seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.
Son olarak ufak bir kontrol. Çıkış biletlerindeki soruları cevaplandırdıktan sonra cevaplarınızı kontrol etmeyi unutmayınız. Cevaplar hemen sol altta bulunmaktadır.